Selamlar arkadaşlar, Lego Horizon Adventures'ın PlayStation'ın meşhur oyunu Horizon Zero Dawn'un uyarlaması olan oyunun on dördüncü bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz Türkçe olarak. Ee, geçenki bölümde on üçüncü bölümde artık hikaye finalini yapmıştık. Şimdi av zamanlarını oynayıp etrafı şey yapacağız. Video dışında sadece hızlıca hot dog giysisini giydim. Gelen giysiler vardı, onları aldım. Hiç zaten şey giysiler. Yine açılan bir şey olursa gösteririz. Şu süslemeleri de şey yaptım. Onlarla işimiz yok. Şimdi bizim yapmamız gereken birkaç şey vardı. Özelleştirmelere bir bakalım. Çatı ne geldi lan yine? Köpek kulübesi diyor. Senden mi geldi bu? Village'de. Aynen, bunlar bittiydi. Village'çiler gelmiş. Ne gelmiş? Doğum günü pastası. Vii. Bu ne sıcak hava balonu. Güzel. Bu ne deniz feneri? Severik. Köpek kulübesi. Vii, Lego köpek. Ağaç ev ve hastane diyor. Öyle öyle gidiyor. Şunlarda zaten bir şey yeni gel-, bir şey geldiğini sanmıyorum. Ancak şunlarla açılacak artık. Asumentlar da bittiydi ha. Hayvan barınağı.
That looks like ten times more awesome now.
Geri dönüşüm kamyonu. Bunu falan kullanacaktık. Direkt şunları satın alıp giyelim. Neyin ne olduğunu. Sonra zaten şey yapacağız. Araziye yeni şeyler geldi. Açık bahçe. Sahil diyor. Renk menk onlarla zaten işimiz kalmadı da. Tamam. Bakılacak her şeye baktık. Şimdi hızlıca ne var ne yok. Onları halledeceğiz. Ne oldu lan, para mı düştü? Hızlıca burayı halledip ilk chapter'ın görevlerine gireceğim. Hot dog giysisini giydik. Direkt otomatikman otuz kişiyi şey yirmi kişiyi öldürdü herhalde çevre.
Wow, aren't you quite the hero?
Ne oldu lan? Köy. Dayı zaten bildiğimiz şeyleri niye gösteriyorsun onu?
Inspiring choice.
Şeye döndü ama. Tamam, bir hızlıca şuradan bakalım ne var ne yok.
Never thought I'd live to see the day Mother's heart was.
Dayı hot dog'u giydim, onu geç. Bunun da ağzına sıçayım, buzuluğunu geç. Mini bosslar da geç. Tavuk haliyle bir tane şeyi tamamlayacağız. Erent'le de aynı şekilde geç onu. Ha. Kazanılan panayır oyunları. Şimdi panayır oyunu açmak lazım. Kamyon kullanacağız. Geri dönüşüm kamyonunu. Erent var işte dediğim gibi. Bir de eşsiz arsalara kurulan eğlence unsurları. Şimdi şuraya eğlence unsuru mu kuracağız? Dayı bir çekilsene şuradan. Çatıyı şey siktir et. Aa, oldu. Eğlence unsuru. Şu kamyonu bir deneyelim.
Aloy's Renovation Rescue.
Dayı çöpün içine atabiliyoruz mu? Oldu mu? Çok iyi. <laughs>
You're really making people's dreams.
Çöpü alıp basket yaptık. Tamam, geç. Çöp mevzusu gitti. Şimdi panayır oyunları.
Hooray, I say! You saved all of us.
Amazing what a fresh brick of paint can do.
Şimdi kazan diyor. Kaç defa vurmam gerekiyor dayı? Yemedi herhalde. Bir tane, hepsi bir tane. Ee, şu ateş çemberi.
Ha!
Ha, yanlış yapmışız lan zaten. <laughs> Tamam. Galiba farklı yerlere yapmamız gerektiği için kabul etmedi bunu.
That looks like ten times more awesome now. <laughs>
Aynen, farklı yerlere yaptığımız için saymadı.
I raise my metal
Tamam. Panoya git hemen. Al şunu. O da gitti. Hızlıca ne kaldı geriye? Ha. Şey unsuru kuracağız. Farklı farklı. Bir tane bir de bizim pahalı yer vardı. Onu alamadıydık. Oraya yapalım yeni mekanda. Oralara zaten çok az şey yapabildik. Kurulum. Dur, yanlış oldu, ağzına sıçayım.
Ka-ching! Aloy's Renovation Rescue!
Tamamdır. Şu yeni binayı da kuralım hemen. Yapıştır hocam altmışa. En sonki binada bu artık.
Amazing what a fresh brick of paint can do.
Balık tutma noktası. Bahçe. Köpek neyin var mı? Hayvanı besleyebiliyoruz mu? Okşa diyor. Dur bakayım. Sever mi?
Scritches for the best boy.
Ulan koca Assassin'lerde bile şu yoktu amına kodum bir yerden sonra. Lego'da bak hayvan okşattırıyorlar. Ne yapacağınız işi sikeyim. <laughs> Amına kodum Ubisoft'u. <laughs> Ee, avlu. Çöp kamyonunu biliyoruz.
That looks like ten times more awesome now.
Bahçenin olayı ne? Ha, çiçek. Suladık. O kadar çok sulamak biraz öldürmez mi ya?
Oh. Wow.
Ooh. Oh. Ooh. Wow.
Bir tanesinin sonuna kadar şey yapalım bakalım ne çıkacak içinden. Adamlar şuna bile bak ne kadar kafa patlatmış amına. Hadi bir tomur şey açması kaldı. Aha beş puan. Galiba sonuna kadar ulaştı.
Wow.
Aynen bu kadar oluyor. Devamını yapmamıza gerek yok.
Oh.
Eyvallah, güzelmiş. Şu balık tutma noktası ne?
Aloy's Renovation Rescue.
Balık tutabiliyoruz mu gerçek anlamda yoksa böyle laf olsun diye mi yaptınız amına?
Aha. Hmm.
Güzel. Şuraya bir eğlence şeyi yap. Sonuncuyu da bitirelim.
Amazing what a fresh brick of paint can do.
Tamam, bitti.
That looks like ten times more awesome now.
Köpek barınağına geri dön. Tamamdır. Tertemiz. Şimdi hızlıca panomuzu halledip kapışmamıza gidelim. Umarım tek bölümde yirmi düşman gelir.
Kudos for, you know, saving the world.
Ah, elim vurdum amına. yetmiş yaptık. Ne, bir tane miydi? Allah cezanı versin. Tamam, şu buzul gerizekalısı duruyor. Şu hot dog tamam. Mini boss'ları biliyoruz. Tavuk duruyor. Errand. Ha, bitirmişiz tamam. En dipte zaten oluyordu galiba bunlar. Bitirilme sırasına göre mi? Köy panelini. Bozulma bu gittiydi. Şu sona banla mevzu bittiydi. Tamam. Şunu yaptık. Panayır şeyini kazandık. Çöp kamyonunu kullandık. Şunu da yaptık. üç farklı eşsiz yerlere. Tamam, o zaman direkt Chapter birin ek kapışmasına gidiyorum ben.
I could get used to not living in fear. Thanks.
Bu bölümde zaten öyle. Bundan sonraki gelecek olan on beşinci bölümde de bunun ikincisini yine iki bölüm şeklinde gidiyoruz. Biraz başı uzun oldu bunun tabi ama şimdi ne? Av sahaları, kutsal topraklar, mekan. Aynı territory av sahaları olarak özel şey. dört küp var, dört mini görev yani. Bunda değil de ikinci de son yeşil soru işareti çıkacakmış. Güzel, hadi bakalım, let's go. beşinci günün şafağında koyacağız onları. Yürüyün hadi.
Hem Aloy'da bir yirmi olsun artık. Bir ya da iki küp sonra da Eren, zaten Eren dayın açıldı da. Hadi bakalım. Ne verdi elimize? Çok önemli değil zaten de yine şu ışınlanan botlar vermiş gerizekalı. O şey botlar daha hiç vermiyor artık ya. Umarım bolca düşman vardır. Bir tane boss var galiba. Kendi başına ya.
Nice to meet ya.
Cidden bu şakayı yaptın ya.
Can't catch me.
Aha karbon.
That glowing spot is a great place for my arrow.
Bu ne oğlum? Biri ölünce hepsi mi ölüyor? Oğlum bu kadar kısa olmasın. Bu ne lan? Ne yaptınız amına koyayım? Ben bu görevleri nasıl tamamlayacağım? Direkt küpü al tamam eyvallah da.
Look at me go!
Lan patlayıcı oklar varmış.
Ah, I got... Uh, oh, gadget's all out.
Ah ulan ne güzel içinden geçti. Buralara hala gidemiyoruz mu peki? Allah Allah bunlar niye gitti? Oyun bitmiş amına koyayım ya. Elektrikliymiş o şey herhalde. Bu ne oğlum ya? Bu muydu lan? Hep mini boss. Alfa koca başını yendin. İyi aferin. Allah belanı. Bu sandığımdan da kısa sürecek o zaman. Dayı bizim hesaplar böyle değildi ya. Bir alfa yapım parçasına ulaşıldı. Bunu biliyoruz dayı da. Yeni kıyafetler gelmiş. Eyvallah. E dediğim gibi her halükarda bitireceğim. Olabildiğince e, aklıma gelmedi. Yapabildiğim kadarını yapmaya çalışacağım dedim ama sen böyle tek boss fight yapıp
Three studs! Amaze bricks!
I know you're busy.
geçeceksen biz yapamayız. Bu salağı da yapamayız zaten. Şu Fattoku da yapamayız. Sadece üç kişi öldürebildim ama. Bir mini boss daha gelecek şimdi büyük ihtimalle. Yani bir tane elebaşı, iki üç tane de yanına çapulcu veriyorsan olmaz amına koyayım bu iş. Ve her şeyi geçtim.
Got some new outfits in the shop.
Ben adam akıllı uğraştırır diyordum işte.
You're gonna love 'em.
on beş yirmi dakika civarı bölümler şey olur, ana hikayelere göre kısa olur diye de e, bu fightlar çok kısa sürer. Ne açıldı lan? Şık Helis açılmış.
Ooh.
Neyse senin tipine. Horizon'ın şeyi miydi bu? Aynen. Horizon'ın kırmızı küpü gelmiş. Açıldı. Diğerlerininki var. Şu seksen normal adet şey. beşte bu açılacak. Normal astronot. Ninjago'da Sora dokuzda açılacak. Announcement'ta da on üçe açılacak olan var. Ben anlamadım bu işi. Her halükarda dediğim gibi ikişer görev oynayacağım söylemiştim ama eğer şimdi bu gireceğimiz ikinci bölümde bu kadar kısa sürecekse bölüm sayısı düşecek demektir. Hem de bayağı bir.
Alfa makinaları ikinci bölüm, hadi bakalım. Anlamadım ki ben bu işi. Burada şimdi birazcık da video başında bir konuştuk, etrafı özelleştirdik, şeyleri yaptık falan filan ya. Tamam yine ikide bitiririm ama bir sonraki gelecek bölümde sadece iki oynayarak bırakmam çok kısa kalır yani.
Don't go to pieces. <laughs>
Ne vermiş? Elektrikli yayla şey vermiş. Aklıma gelmedi. Ha, geride gidemiyor.
Huh.
Aynen şu kadar hareket edebilmem mesafemiz. Yer çekim bombası vermiş de. Neyse. Ya en kötü ihtimalle yedi veya on dakikadan uzun olsun yani, biliyorsunuz yeni şeyde <laughs> yedi dakikadan kısaya ekmek yok amına koyayım.
That was a... It's so metal in here. Ooh, that floor looks prickly. Good buddy. I'll pick it up later. Ooh, good stuff in here. Shatter! A terminal! And ooh, boom!
Lan oğlum.
Mwah. Extra firepower! Huh. Coming through!
Ananı sikim. Oğlum.
Pick yourself up, try again.
Hiç böyle tuzaklar yoktu ya.
Ha ha ha! Got it!
Arkadaşım pekmezi aktı.
All right, a drone buddy. Finders keepers. Oh. Oh, I always wanted a pet. Target right there on the shiny spot.
Get him, little guy. Two's better than one. Whoopsie.
Şu şey nereye götürüyor onu bir merak ettim. Sonuçta geldiğimiz yerin farklıydı.
That's the hot stuff.
Sosisli arabası varmış. Ver amına koyayım.
Hot dog stand. This'll totally come in handy.
Dayı beni de bekle. Oo!
Whoa!
Sağ ol dayı ya. Ağzıma sıçtın amına.
Nobody saw that, right?
Gördü gördü herkes gördü amına.
Uh, let's pretend that didn't.
Ha bizim patlayıcı şeyler var. O benim ilk aşkım ya, yürü. Yürü. En işe yarayan şey bunlar amına koyayım. Diğer bütün itemlerin tamamı. Geç kapıdan geçecekse bu kesin kapıda elimizde kalacak ama.
It was asking for it.
O attırmadan ben kendim atayım amına. Neredesin lan boss? Boss'un ne haltsın? Senin mi bekleyeceğiz bütün harita amına?
Oof. Out of my way! Kaboom! Uh,
Oğlum bu eldivenler var ya, şey ayakkabılar var ya, adamın amına koyar adamın. O değil o değil. Lan bir
canister overloaded! Uh-oh. Another one of those corrupted machines. <laughs> That was me.
iyi bak, burası birazcık da uzun sürdü.
Whoops!
Ananı.
Oh! Huh. Feels like I've been here before.
Hadi iki sokuk kaldı.
That never gets old. Time to build a bridge and get over it.
Yap hocam şurayı. Get over here.
Huh.
Ananı.
Oh!
Yavşak ya. Taşak mı geçiyorsun amına? Yat lan yere.
Oh, lucky find.
Aha el, benim pabuçlardan buldum.
Yes, bouncy, bouncy.
Tamam, benim pabuçtan varsa ben de varım. Yürü. Yürü, yürü, yürü.
Huh. Thanks a lot, gravity.
Fight mi istiyorsun lan boss? Oğlum senin içinden geçerim, içinden.
Unstoppable. And the wilds are a little safer. Now we're cooking.
Yan köpek. Siktir lan sen de.
Zapped ya.
Blast off!
Adamın amına koyarlar kardeş.
Up and away!
Tüh be, bitti. Tamamdır mis. İkinci bölüm daha bir zevk aldım açıkçası. İlk bölüm ne lan öyle bir tane boss iki tane yancısı. Ki zaten boss öldürdüm diye diğer ikisi de otomatikman öldü. Ve soru işareti tamamladık. Bu soru işaretlerinden ekstra bir ödül var mı hacı? Bitireceğim zaten bölümü de. Diğer ikisinde soru işareti de yok ya da böyle uzun bir kapışma da olmayacak gibi duruyor. Umarım yani bilmiyorum artık. En azından Hot Dog'ı tamamlayabildik. Diğer eziyetler kaldı. Şimdi tavukla ve şeyi bitirme kaldı. İki alfa şeyine ulaştık. Tamamdır. Ne geldi ne gitti diye bakmadan burada bitireceğim. En azından diğerlerine de süre kalsın diye. Yoksa çok kısa olacak ama anlamsız olacak. Yanlış çıkan eklentilerden diğer videolara, eski video farklı noktasına gidebilirsiniz. Buradan da kanalıma gidebilirsiniz. Zaten geçen bölüm on üçte oyunun hikayesi bitmiş oldu. Uyarlanan kısmı. Uzun uzun hikaye kısmı yani. Burada artık geriye kalan challenge'ları ve olabildiğince yüzde yüz yapmaya uğraşıyoruz yani.
The buried shadow might be gone, but there's still corruption to clear.
Şey anlamında. Daha temizlenecek çok şey var diye zaten açıklamada. Tamamdır. Görüşürüz. Bay bay.